Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber anneanneme şaka yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben şey düşünüyorum ki bence güzel. Anneannem bunu hiç sevmez.
Su diye.
Yani su diye
Yani ben böyleyim, bundan mı dedim arkadaşlar?
Doruk buna bayılıyor. Ve bunun içine de tuz atacağız.
Ay, çok kötü olacak.
Çok kötü olacak. Ya da şeker mi atsak? Şeker mi tuz mu?
Ama zaten şekerli değil mi o?
O yüzden tuz atsak daha iyi olurdu.
Ama tadı çok kötü olur.
Bir şey olmaz, zaten amacı o.
Evet. Hadi.
Hayır ya. Tuz.
Şimdi hemen bir tane bardak alayım ben.
Şurada <laughs> neyse su vardı.
Ya. Çık bakayım. Karışım yapayım anneanneme.
Zehirlenirse bu sefer de görürsünüz.
Yok be, tamam vazgeçtim.
Ya, bu benim mi?
Hayır değil.
Hayır.
Dur ablam.
Anneanne şaka.
Dur ablam, anneanneye şaka yapacağız. Ver.
Hayır dedim.
Ay.
Gel ablacığım, bu da senin olsun, gel.
Üstüne biraz su ekleyelim mi?
Evet ekleyeceğim.
Aynısı değil mi ondan? Irmak al tuz.
Evet aynısı.
Tamam ben bana.
Al tuz. Ya ben bunu ya çok seviyordum ben bunu.
Irmak.
Damla sakız aromalıydı. Ben almıştım, onlar bitirdi.
Irmak. Tuz.
Aha.
Ben anneannem. Tamam.
Oh tamam sen işte ha.
Güzel miymiş tadı?
Dan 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 işte bir tane bana.
Sen de.
Beğendin. Hey, ne yapıyorsunuz?
Tamam çok attım.
Ay çok atmayın ya.
Çok atma.
Acı olur.
Bence de.
Bal katalım mı?
Hazır mısınız? Şimdi hayır, başka bir şey katma.
Ya başka bir şey daha koyalım.
Hazır mısınız? Şimdi gidiyoruz.
Hadi.
Biz bunu biraz daha bir şeyler ekleyeceğiz. Şimdi videoyu duraklatacağız. Sonra halledeceğiz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Biz bunun içine bir şeyler daha kattık ama yani kattık demeyeyim, karıştırdık biraz hani altındaki tuz belli olmasın diye.
Arkadaşlar ben geldim.
Şimdi anneannemin yanına gideceğiz. Hazır mısın?
Tadına baktın mı kendin?
Arkadaşlar.
Ben baktım, ben beğendim yani. Bir şey yok yani bana göre şu an. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Anneanne. Su getirdim, ister misin?
Ay!
Çok kötü. Bu ne?
Gazoz, tuz, su.
Sana şaka yaptılar. Ay bari normal su getir de normal su içsin anneannen ya.
Neden? Var orada.
<laughs> Ağzının tadı bozuldu. <laughs>
Ben anne anne
Bu ne? Çok kötü var.
Ay, ay boğazı durdu.
anne ben siz anneannemin yanına gidince
Gelin hadi.
ben de içine biraz daha tuz koydum.
Wow.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Arkadaşlar
Ben bunu dökmek zorundayım. Neyse bu burada kalsın şu anlık.
şimdi ben de
Arkadaşlar şimdi ben size bir şey açıklayacağım. Sen burada kalıyorsun.
arkadaşlar
Ben hemen bir şey açıklayıp geliyorum. Gelin buyurun. Aman aman Dora dikkat edin.
Nereye?
Gelin. Sen orada kal.
Nereye gidiyoruz?
Orada kal. Orada kal. O ya video ile ilgili.
arkadaşlar şimdi ben
Videoyu izleyince görürsün. Doruk'cum sen de orada kal. Abinle beraber oyun oynayın. Gel hadi.
Arkadaşlar aslında şaka içinde şaka yapacağım. Şu an beni dinliyorlar, fark ettim.
Nasıl yani?
Ben Çınar'a şaka yapacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Şaka içinde şaka. Ama ne yapacağım? Şu an fazla düşünemedim. Ne yapabilirim?
Balonumuz falan olsaydı.
Patlatırdım arkasında.
Evet.
Benim aklıma şöyle bir şey geldi. <clears throat> O suyu Çınar'a bir süre geçtikten sonra ben sizde duraklatacağım tekrar videoyu. Bir süre daha geçecek. Çınar büyük ihtimalle ya tabletin ya da ödevinin başına oturacak. Ben de o zaman diyeceğim ki Çınar su istemişsin bana, al. Bakalım ne olacak. Hem su ziyan olmayacak.
Öyle.
Hem de Çınar'ın ağzının tadı bozulacak.
Öyle mi?
Şaka içinde şaka. Bence muhteşem oldu.
Böyle mi yapalım?
Evet, şimdi duraklatıyoruz videoyu.
Ne yapıyorsun Çınar'cığım?
Videolarımıza bakıyorum.
İzleniyor mu? En çok hangisini beğendin?
Hepsi güzel.
Hepsi güzel. Senin içinde oldukların daha da güzel bence.
Bak, yapmasana.
Çınar, su istiyor musun?
Olur.
Ben kendime alacağım da. Tamam.
İki tane getir.
İki tane getir.
Çok susadım.
Tamam.
<laughs>
Ben de çok susadım arkadaşlar bana.
Sen de mi susadın?
Videoda ben başka bir şey izleyeceğim.
Ne izliyorsun ya? Bizim videolarımızı izle.
Ben de şu eğlendi.
Sağ ol. Hop, dikkat et dökme.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Yallah!
Aa, yatağa döktün. Neydi o?
Anneanneme hazırladığımız suydu.
Aa!
Size söylemiştim.
Ay, kustu.
Ben de.
Sen de ister misin?
Hayır yok çok kötü.
Kustu sanırım. Hayır hayır. Ah, kötü mü?
Deli misin sen ya?
<laughs>
İğrenç ya.
Ben başta sürdüm.
Arkadaşlar videoyu bir durduralım. Ben bir açıklama yapmam lazım. <laughs>
Bana şaka yaptı, intikamımı alacağım. Gelin.
Nasıl bir şaka yapmayı düşünüyorsun?
Limonu keser misin? Ay, limon var mı?
Bak bakalım.
Kesilmiş. Kesilmiş limon yok.
Yok mu? Kalmamış mı?
Şurada limon var, kesilmiyor bir tane.
Tamam. Onun altına şuradan tahta al.
Keser misin?
Buldun mu tahtayı? Diğer tarafta sanırım. Ha, orada.
Yok.
Var.
Ha.
Buldun mu?
Bir tane şundan al.
Ha, onu koy. Bir tane de bıçak al.
Arkadaşlar böyle değil bulamadım.
Bulamadın mı? Nerede acaba böcekler? Elini keseceksin ya.
Tamamdır. Sen de.
Hayır dur dur hayır. Ama şaka yapacağım. Bırak onu. Uçakla şaka olmaz.
Anne ya ben de onu satıyorum.
Yarım dolduracağım içine bak.
Tamam, limonlu su yapıyor abin sanırım.
İçine acı biber suyu da katacağım.
Hayır, çok kötü olur.
Zaten amacı.
Limonlu su bence çok iyi.
Ay.
Ay, bir sürü limon sıktı ya.
Bekle, daha diğeri var.
Ay yok yok, yeterli bence Çınar'cığım.
Yeter.
Yeterli Çınar'cığım.
Yok yok.
Yeterli. Tamam tamam. Tamam bebeğim tamam. Çınar'cığım.
Tamam. Daha var.
Anlaşılıyor ama.
Dur karıştıracağım. Kaşık var mı? Aa.
Ne yapıyor ya abin? Wow.
Çekildi.
Nasıl bir şey o?
Peki mi? Anne sen tadına dedi.
Dur ben Irmak'a bakayım, sen gel, tamam mı? Ben önden gideyim, Irmak'a bir bakayım istersen.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Irmak'cığım?
Kitap okuyordum. Niye hala kayıttayız?
Yeni aldığımız şeyi mi okuyorsun?
The Secret Garden'ı okuyorum.
Şeyden mi almıştık bunu? En son aldığımız kitaplardan.
Yok, bu İngilizce benim aldığım kitap bu.
Anlayabiliyor musun İngilizceyi okuduğunda?
Yani idare eder.
Ha. Allah!
Anam anam.
İçer mi?
Yok, ben su istemiyorum. Ayrıca o içinde bir şey varmış gibi duruyor.
Yok.
Var Çınar.
Al al, hiçbir şey olmaz.
Hayır, istemiyorum.
Bak.
Limon suyu mu acaba bu?
Kendisine alkali su yaptı Irmak'cığım.
Alkali ne demek?
Alkali limon karışımı zayıflatma suyu yaptı da.
İç bakalım.
Bu ne?
<laughs> Limon ve tuz.
Ha. Ha.
Sonradan tuz ekledim.
Tuzla mı ekledi?
Tuzdan nefret ettim yani şu an. Limon koysak neyse de.
Sadece limonlu olsa.
Ya yavaş yavaş kitabımı ıslattın Doruk. Ya öf, iğrenç.
Belki içmek ister misin? Hayır hayır hayır.
<laughs> Niye içmiyorsun ya?
Ay tadına bak.
Ya limonu su zannettim
Tadına
Hayır, ben
ya.
beğenmedim.
tuzluyu sevmem. Keşke sadece limonlu olsaydı.
Ya.
Zehirlendiniz mi yoksa?
Hiç beğenmedim. Tuzlu limonun karışımı tatlımsı bir şey oluyor ve hiç beğenmedim.
Haydi bakalım. Heh.
Siz sayar mısınız?
Görüşmek üzere.
Wow.
Arkadaşlar intikam videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Allah.
İntikam çekeceğim. İntikam, görürsünüz.
Wow, süper heyecanlı.
Ben
Çok çok merak
Görüşmek üzere.
çadısında.
ediyorum. Haydi görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.